Değerli il başkanım, değerli hemşerilerim, değerli dava arkadaşlarım ve değerli basın mensubu arkadaşlarım. Sizleri saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle seksen bir ilimizde eş zamanlı olarak düzenlediğimiz basın açıklamamıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün azimle, kararlılıkla, emeğiyle mücadele veren emekçi kadınların günü. sekiz Mart vesilesiyle emekçi tüm kadınlara selam ediyorum. Alın terinin, emeğin hakkını ve her daim koruyan bir medeniyetin mensubu olarak kadınların alın terlerine saygılarımı sunuyorum. Bizim aslında sekiz Mart'ta vereceğimiz en büyük mesaj, Büyük Türkiye hedefimizi kadın erkek omuz omuza gerçekleştireceğimizdir. Bu hayalimizi beşeri sermayenin önemli bir parçası olan fabrika işçisinden ev kadınlarına, beyaz yakalıdan mavi yakalıya, kırdan kente kadar tüm kadınların emeğiyle gerçekleştireceğiz. Kadın emeğini anmayı görev saydığımız bugün de Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti olarak iki bin ikiden bu yana hem temel insan hakları hem de beşeri sermayenin güçlendirilmesi perspektifiyle kadının eğitim, sağlık, istihdam, karar alma mekanizmalarına katılımı yönünde pek çok düzenleme yaptık. iki bin ikide Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından Hakkari'de ilan edilen ilk seçim beyannamemizde kadına yönelik şiddetle ve kadın yoksulluğuyla mücadele edeceğimizi topluma beyan ettik. Her seçimde buna yeni hedefler ekledik. Anayasadaki eşitlik ilkesi, Türk Ceza Kanunu'nda töre ve namus cinayeti cezalarının arttırılması, İş Kanunu'nda eşit işe eşit ücret düzenlemesi, doğum izinleri başta olmak üzere aile ve iş yaşamı uyumlaştırılmasına ilişkin düzenlemeler, engelli çocuğu olan anneye beş yıl erken emeklilik imkanı ve benzeri birçok düzenleme AK Parti döneminde yapılmıştır. Böylelikle eşitlik başta olmak üzere kadının güçlendirilmesi yasal, yasal güvence altına alınmıştır. Türk kadını pek çok Avrupa ülkesinden önce seçme ve seçilme hakkını elde etmiştir. Ülkemizde kadınlar bin dokuz yüz otuz beş yılında ilk kez parlamentoda yüzde dört nokta bir oranında temsil ile birlikte bu oran iki bin iki yılına kadar ne yazık ki hiç alış, aşılamamışken bugün iki bin on sekiz seçimiyle birlikte parlamentoda kadın temsil oranı yüzde on yedi nokta dörde yükselmiştir. AK Parti kadının siyasi temsil oranı kabul edilebilir eşiğe ulaşana kadar çalışacaktır. AK Parti hükümetleri döneminde eğitim en önemli fırsat eşitliği aracı olarak kabul edilmiştir. Kararlılığımız sonucunda iki bin iki yılında yükseköğretim kız öğrenci oranı yüzde on üç buçuk iken Bu rakam iki bin yirmi yılında yüzde kırk sekiz buçuğa ulaşmıştır. S G K teşvikleri, gelir vergisi ve kadın kooperatiflerinde yaptığımız yasal düzenlemeler, hibe ve fonlardaki kadınlar lehine yaptığımız uygulamalar ile kadınların iş hayatına işçi, çiftçi, girişimci olarak katılımını destekledik. Kadın iş gücüne katılma oranı yüzde yirmi yediden otuz dörde, kadın istihdamı altı milyondan on milyona yükseldi. Kadın kolları olarak bizler de hem il il Türkiye'yi dolaştığımız kadın emeği buluşmalarımız hem de nerede kalmıştık eğitim projemizle beşeri sermayemizi güçlendirmek için çalışıyoruz. Tüm dünya gibi bizim de canımızı yakan kadına yönelik şiddetle de mücadele etmekte kararlıyız. Kadına yönelik şiddet gibi çok ağır konular tek bir kanun ile, tek bir metinle, bir kalemde bitecek, sonuç alınacak konular değildir. Ama şunu apaçık söylüyoruz ki bu konuda asla toleransımız yok. Bunu iki bin iki yılında daha ilk seçim beyannamemizde ifade ettik. O gün bugündür kararlılığımızı ifade eden düzenlemeleri hayata geçiriyoruz. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Anayasada, Türk Ceza Kanunu'nda yaptığımız değişiklikler ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun ile kadına yönelik şiddet ile mücadelede önemli mesafeler aldık. Çalışmaları devam eden yeni düzenlemeyle de kararlılığımızı bir kez daha vurguluyoruz. İyi hal ve tutuklama şartlarını yeniden düzenliyor ve kadına yönelik şiddetin cezalarını arttırıyoruz. Son olarak biz AK Parti olarak büyük ve güçlü Türkiye ideallerimiz için çalışıyoruz. Kadın erkek omuz omuza büyük Türkiye inşa edeceğimize inancımız tamdır. sekiz Mart vesilesiyle tüm emekçi kadınları buradan saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, tebrik ediyoruz başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Özellikle sizlerin katılımlarınız bize ayrı bir onur verdi. Sağ olun, var olun. Emeklerinize sağlık. İnşallah Dünya Erkekler Günü de var mı arkadaşlar? Varsa da bilmiyorum başkanım. Bugün bir şeydir, sembolik bir gündür. Ama asıl olan bütün ömür boyunca dünya var olduğu sürece insanların birbirine saygı göstermesi, erkeklerin kadınlara emanet edilmesi, kadınların da erkeklere emanet edilmesi bizim asli asli e, öngörümüzdür. Hepinize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun başkanım. Sizden razı olsun.
Alıyoruz efendim. Teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.